Bugün ne oynayacağım? Pil Savaşları oynayacağım. Çok merak ediyorum nasıl oynandığını. Girelim o zaman. Oynayalım. Battery Dash. Niye açılmıyor bu acaba? Heh. Şuna girelim mesela. Goose Team. 4 player, 4 player, 2 player. 2, 1 player var, 4 player. 3 player ha. Tamam. Tamam, yeşile girdik. Yine örümcek adam. Örümcek çocuğum aslında ben. Niye örümcek adam diyorum ki? Yavaşlık mı var bende? Yokmuş, tamam. Hadi açıl çabuk. Çabuk açıl. Açıl. Hadi. 4, 3, 2, 1. Başla. Koş, koş, koş. Koş, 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 koş. Allahu Ekber. Kaç. Allah. Sarılar, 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 sarılar. Aa. Aa. Saldır. Saldır. Birini aldık. Kaç. Kaç. Nerede? Pembe. Pembe. Mavi. Mavi. Pembe. Al. Nereden gelmiştik biz ya? Biz neyiz? Biz nasıl geleceğiz? Çabuk ortaya koş, ortaya koş, ortaya koş. Ortaya koş. Koş ortaya koş, koş. Oh, al, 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 al. Oh, tamam. Tamam git. Çabuk. Çabuk. Çabuk, çabuk, çabuk. Çabuk, çabuk. Çabuk, çabuk, çabuk. Tamam. Koyduk. Tekrar koş. Koş, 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 koş. Al, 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 al. Tamam, tamam. Nerede, nerede, nerede? Nerede yeşil? Burada. Oh.
20, 23. Hadi 29, 30, 37, 7. Tamam, bende 0 kalmış. Bitmiş. Çabuk koş. Koş, koş. Allah. Oo. Hadi Allah. Çabuk al. Çabuk, hayır. Hayır, koş. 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 Çabuk koş. Gitmeliyim, gitmeliyim. Git git, ortaya gitmeliyim. Ortaya git, ortaya git. Alo, çabuk al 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 al. Aa, öldüm ya. Of, niye öldürüyorsunuz? Kızıyorum ama artık ya. Beni sinir etmeyin. Sinir ediyorlar insanı ya. Gördüm, orada birini görmüştüm. Oo, bak, dur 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 dur. Çabuk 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 çabuk, ortadakileri ben alacağım. Aa, adam aldı. Aa, gel. Git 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 git. Tamam tamam tamam, çabuk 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 çabuk. Koş. Aa, öldürdüm ya. Tam dolmuştum ya. Of. Çabuk koş koş. Koşmalıyım, koşmalıyım. Morlar var orada. Gidin ya. Of. Uyuz ediyorlar insanı ya. Ya bizi rahat. Oley, kazandık. Oley oley kazandık. Oley oley kazandık. Nasıl ya? Aa, biz yeşil miydik? Ya ama ya. Böyle bir şey olmaz ki ya. Of. Ne güzel bak. Kazandık sanmıştım. Neyse, bir daha oynayalım o zaman. Aa.
Bakalım kimler varmış. Ha. Burada parkur yok mu ya? Yok herhalde. Bakalım gidelim bateri deş, bateri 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 deş, bateri bateri deş, bateri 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 deş. Hadi dol çabuk, çabuk dol. Çabuk. Başla hadi başla. Başla. Çabuk ortaya koşmamız lazım, ortaya koşmamız lazım. Çabuk biz almamız lazım. Çabuk bize, bize, bize. Biz hangi rengi sarı? Tamam. Durun, hiçbir şey alamadım. Hiçbir şey alamadım. Kaç. Aa, bir şey alamadım ki. Çabuk, çabuk. Aa, kaç, kaç. Tamam, tamam kaç. Kaç, çabuk, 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 çabuk. Çabuk sarı. Sarı, sarı dur. Dur, dur. Dur, dur. Hadi. Doldur, doldur. Tamam. %24 tamam. Koş ortaya koş. Ortaya koş. Tamam, orta boşken saldır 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 saldır. Oo, tamam tamam, güzel güzel. 50 tane yeter. Çabuk çabuk çabuk. Çabuk koş. Tamam hadi. Oo, çabuk doldur doldur doldur. Doldur tamam. Of ya, yavaşlık var ya. Neden yavaşlık veriyorsunuz? Koş ortaya koş. Koş ortaya. Koş ortaya. Oo, tamam tamam tamam, vurma vurma vurma. Vurma vurma vurma. Tamam tamam. Koş ortaya koş ortaya koş çabuk. Çabuk çabuk.
Uf, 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 uf. Çabuk koş ortaya koş. Ya biz 54'üz. Adamlar kazanmadan bizim kazanmamız lazım. Koş ortaya. Koş. Sen gibi şey yapıyorsun. Vah, adam iki kere vurdu. Adam hile var ya adamda. Oo, adam hile yapıyor ama. Of ya. Çabuk koş lan koş. Dur maviler maviler maviler. Önce maviler, önce maviler. Tamam önce maviler. Tamam koş koş koş. Koş abi koş. Koş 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 koş. Tamam hadi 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 hadi. Tamam. Tamam hadi çabuk kapın kapın. Kapın. Dalın oradan dalın. Mavi al mavi al mavi al. Ya maviler kazandı ya. Yine maviler kazandı. Ama hep maviler kazanıyor. <coughs> Hep maviler kazanıyor ya. Of. Ben kapatıyorum ya. Of.